Burası.
Sarsılacak. Duman indi.
Smoke de var.
Spike'ı aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tavanda değildin.
Spike C'de düştü.
Hayda. Çok hızlıydı.
Evet.
One shot, one kill. Hazır mısın? Hadi be, kafayı sıyırdı.
Av başladı.
Boş burası.
Spike A'da düştü.
Hiç sanmıyorum.
Smoke'tan geldi.
Yine kazandım.
Kanka bu ne ya? Oğlum bunlar nasıl bu hızlı oynayabiliyor ya?
B direkt ateş etti buraya. Can yok değil mi kimsede?
Burası iş görür.
Smoke var mı smoke?
Arka geldi camda.
Spike B'de düştü.
Burası gayet uygun. Çok yakındı. Spike yerinde.
Arka gelir ha.
Dolduruyorum.
Beyin arka bir.
CT tarafı var.
Oğlum adam geldi CT.
İkisi de
Double geldi.
Double door'dan geliyor bir tane.
Double.
Bir düşman kaldı.
76.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Yatın aşağıya hadi.
Çok ayrı oynuyoruz kanka ya. Hızlı oynamamız lazım. A açılacak. A alo.
Bu silaha bayılıyorum.
C'deydim birini.
Silah var.
Oyna C'yi.
Dolduruyorum.
Sarsılacak. Dolduruyorum.
Arka baksana Mahi.
Bende.
Dolduruyorum.
Bir daha körüm var mı kanka?
Daha yok.
Bende yok.
Son bir mermim var, silah almam lazım.
Tam sağda biri var.
Dolduruyorum.
Sağda.
Birden fazla.
Dolduruyorum.
Mermim bitti. Arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Dolduruyorum. Spike'ımız düştü.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Diğerinin 10 canı var. Şeyin Raze'in.
Son 30 saniye.
90 vurmuş.
Bir düşman kaldı.
60 vurdum onu.
Sana zaman oynuyor, zaman oynuyor.
Ben de 18 vurmuşum.
Işınlayıcı hazır.
Koş üstüne koş.
Son 10 saniye.
Enti gitse öyle kanka.
Lan çıkacağı yeri de tahmin etmiştim ya.
Kanka çok dağınık oynuyoruz ya.
Kimse sana ateş duman indi. Burası gayet uygun.
Oyna abi orayı.
Güldük eğlendik. Önüne bak.
Görüş kısıtlanıyor.
Kuvvet işareti buldum. Düşman düştü. Dolduruyorum. Duman atıyorum. Spike'ı yerleştir. Spike yerinde. Duman atıyorum.
Oğlum nasıl ya? At kanka, atma yapın
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
at.
En iyileri bu muydu?
Helal.
Utanç verici. Kaybettin.
Bir düşman kaldı.
Elveda.
Ultini açsana, ultini açma hadi.
Artık ölü sayılır.
Tek tabanca.
Yat aşağıya.
Helal.
Yüzlerini gördünüz mü?
Nasıl? Kol nasıl kol?
Pardon, gülmem ayıp oldu.
Kanka nasıl koşuyor bu adam ya?
Spike yerleştirildi.
Kanka Raze bayağı low. KS.
Hoşça kal.
Nice.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka çok ağır oynadı kanka orada.
Evet.
Hı.
Spike yerleştirildi.
Kendini geliştir. Sıradaki.
Gel kurdu kanka, boş yere yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
O nasıl flash ya?
Ultim hazır.
Güzel.
Spike A'da düştü.
Biri site'da.
Burası iş görür.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Lurk'tedir, lurk'tedir. Dikkat edin, lurk'tedir o.
Burası.
Yok yok, burada burada, şu short'ta.
Hadi.
Lurk'taymış. Yani
Burası. Işınlayıcı hazır.
Bravo Mahir.
Teşekkür ederim abi.
Bana silah lazım, silah silah.
şurada pussana abi. Şurada pus Jet. Spike attılar, muhtemelen C oynayacaklar. Ben çık dedim, çık, tamam mı? Çık.
Yok boş.
Sağa geçti sanki. B'ye dikkat bayım.
Ah, kızdım ama.
Giriyorlar mı, döneyim mi?
Gel kanka burası. Kanka ikisi C'de.
Bir düşman kaldı.
Reyne'yi de en son short'ta gördüm. Double door yani.
Oğlum adam.
Özür dilemek isterdim ama
Helal.
Kayboldu.
maalesef can verdi.
Bir de Reyna var.
C'de düşman
Tamam abi.
Kanka geldi önünden adam, gözünü seveyim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke attı, göremedim. Dash'te girdi içeriye.
Vardı o zaman ya.
Bir düşman kaldı.
Tamam aldın, en salakları kaldı. Flash da oyna.
Yürü yürü yürü.
Korkusu da olabilir.
Aynen.
Burada oyna kanka.
Tamam, long'da ya, long'da çöz.
Ah ya.
Jet geçti.
Biri short'a geçti.
Jet geçti.
Hepsi burada, hepsi burada.
A mı? Arkanıza dikkat edin. Hani lurk'e gelebilir. Girdi mi dönüyor mu?
Jet short'ta kapışıyorlar, başa giren yok. Jet öldü.
Çok yavaşsın.
A temiz.
Oyna, vur onu, vur vur. Oğlum adam orada site'da.
İyisin. Bekle bizimki ilerlesin. İlerle ilerle. Adamlar böyle oynuyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Nice oğlum.
Helal.
Ay.
Sabahtan beri OP bakıyorum çıkmazlar.
Silahlar hazırda, parmaklar tetikte.
Çekilin yolumdan. Kızdım ama.
Burası.
Adamlar köpek gibi giriyor ya.
Spike yerleştirildi.
Sağımda benim.
120 Reyna ama can çekti.
Ayakta kalan son oyuncu.
120 Reis.
Sağımda benim. Sağa yakın. Solumda double door.
Şöyle 3.
Sol double door.
Reis double door'du.
Ultim hazır. Gökte ne var? Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Solumda. Smoke atsana oraya bombanın üstüne. Bombanın üstüne smoke at.
Duman atıyorum. Kafalara dikkat.
As.
Saldıranlar kazandı.
Ya bu nasıl <laughs> kaybedilir böyle bir el?
Vallahi abi ya.